Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, 8 Ağustos ve 14 Ağustos arası teraziler diyelim mi? Bakalım bu dengelerin prensi, dengelerin prensesi teraziler bu hafta nelerle karşılaşıyorlar? Evet, biliyorsunuz uzun süredir Venüs'ünüz sizi yöneten, aynı zamanda boğanın yöneticisi, aynı zamanda sizin finans eviniz, aynı zamanda sizin kişisel gezegeniniz tepe evinizde, MC evinizde. Yani hem parasal konularda sizi idare ediyor hem de kişiselliğinizle ilgili konuları kariyer evinizle birleştiriyor. Evet, güzel konuşuyorsunuz. Çevrenize kendinizi yansıtıyorsunuz. Empatiniz çok kuvvetli sevgili teraziler bu hafta. Öncelikle çevrenizdeki birçok insanın duygularını çok rahat algılıyorsunuz. Hani vardır ya, lep demeden leblebi anlıyorsunuz ve karşınızdaki insan bu konuda biraz şaşırıyor. Sizin ne kadar algılarınızın yüksek olduğunu ve ne kadar çok anlaşıldığını zannederek size daha bir adım yaklaşıyor. Aslında öyle. Yani psikolog gibisiniz bu hafta. Herkesi çok iyi anlıyorsunuz ama herkesi. Bu arada maddi konular, çünkü Mars Boğa burcunda olduğu için alışveriş yapıyorsunuz, aldığınız paralar, verdiğiniz konular, böyle gel gitler, gel gitler, gel gitler var. Bu kadar gel git altında ne yapabilirsiniz diye hiç düşündünüz mü sevgili teraziler? Denge, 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 denge. Evet, dengeyi bozmadığınız müddetçe hayat akışında hafta içinde güzel şeyler var. Evet, bu hafta şöyle bir haritalarımıza baktığımız zaman gezegenlerimizin çoğu kuzey tepe horoskopunuzun tepesinde, yani Yengeç'te ve Aslan'da. Cuma günü Aslan Burcu'na Venüs geçiyor. Yani siz artık kariyer evinizden sıyrılıyorsunuz. Yeterince kariyerinizi destekleyici ve mesleki evinizde kendinizi gösterdiniz zaten. Sosyalleşmeye ve sosyal insanlarla birlikte olmaya ihtiyaç duyuyorsunuz ve güçlü insanlarla yapacağınız diyaloglar sizin mesleki evinize getireceği artılar olarak düşünüyorsunuz. Bu arada içinizden çok konuşuyorsunuz. Merkür 12. evinizde ya. Konuşuyorsunuz, insanlara akıl veriyorsunuz, insanlara arabuluculuk yapıyorsunuz. İş hayatınız derken böyle karışık karışık ama sizi mutlu eden, huzurlu eden konular başa geliyor. Artık siz eski konuları çok fazla didiklemek istemiyorsunuz. Yani istiyorsunuz ki bir şeyler değişmeli, şekil değiştirmelisiniz, hayat değişmeli, daha sosyal konular. Ama cuma günü ne oluyor biliyor musunuz sevgili teraziler? Geçtiğimiz hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ay, Cuma günü dolunay olarak Kova'da gerçekleşiyor.
Evet, bir anda müthiş bir enerji içindesiniz. Bir anda coşkulu bir şekildesiniz ve yüksek, çok yüksek rakamlara yükseliyorsunuz. Sosyal hayatınızda, çevresel ilişkilerinizde, çocuklarınızla ilgili konularda, arkadaş toplantılarında, yaratıcılık getiren konularda, hobilerinizde evet ben de varım diyorsunuz ve kendinizle ilgili müthiş keşifler içindesiniz. Bu keşifler sizi mutlu ediyor aslında. Fakat biliyorsunuz sosyal ilişkilerde egolarınız da çok fazladır sizin ama çok belli etmezsiniz. Çünkü 7. eviniz Koç. 7. evinizin yöneticisi Mars. Mars da finans evinizde. Evet, orada birazcık böyle sıkıntılı bir durum var. Alamadığınız paralar, uçakta, havada kalan rakamlar, bütün bunların peşinde koşmanız gerekebilir veya elinizden para çıkabilir. Borç tamamlama, arkadaş, dostlar, ailenizle ilgili konularda para harcamanız da gerekebilir. Aman dikkat edin sevgili teraziler. Evet sevgili teraziler, bu arada sezgisel tarafınız kuvvetli olduğu için psikolojik tarafınızı çok iyi kullanıyorsunuz. Çünkü Neptün 6. evinizde sizi birazcık ruhsal anlamda zaman zaman yoruyor. Çünkü bazı insanlar çok fazla derdini anlatıyorlar ya da anlaşılmak istiyorlar. Siz kendinize anlatmayı bir kenara bırakıp başkalarıyla anlaşmak için çok yoğun talepler içinde dolaşıp duruyorsunuz. Aman dikkatli olun sevgili teraziler. Pazartesi günü sosyalliğiniz çok kuvvetli. Kardeşler, kardeş bağları, kan bağı olduğunuz insanlarla kısa yolculuklarınız var. Diyaloglarınız çok enerjik. Salı ve çarşamba ailevi konular çok çok önemli. Ailenizin erkek figürleriyle yapacağınız görüşmeler. Perşembe, özellikle cuma günü dolunayla birlikte aşk hayatınız ve sosyal hayatınız açılıyor. Cumartesi ve pazar birazcık sanki depresyonik gibisiniz. Yani sanki anlaşılmadığınızı ve ne kadar konuşsanız bazı insanların size anlamasının zor olduğunu hissedebilirsiniz ama çok daldırmayın. Hayat devam ediyor. Her şey sizin elinizde. Sosyalleşmek ve güzelleşmek alanında yapacağınız çalışmalar sizi bir numara yapacak diyoruz ve sevgili teraziler, haftaya görüşelim bakalım neler yaşayacağız.